Kahredercesine seviyorum seni. Kara kaşlarını, siyah gözlerini. Zulüm etme bana sevgi gösterdiğine. Gönül almadan çok kırmayı biliyorsun. Görmeye tahammülün yok mu beni? Sevsem de seni yola gelmiyorsun. Paylaş benimle derdimi, kederimi. Sen uzaklaşıp dönüp gidiyorsun. Beni üzüyorsun, mutlu musun? Evden gidince sen de düşünüyor musun? Burak, Burak, buz kayası olmuş kalbini ısıtayım. Kahretsin. Seni çok, çok, çok seviyorum. Bana ait olan bir şey oğlum için yazmıştım. Blue dönemlerindeydi böyle.